Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde bulunan havuzlu bir site içerisinde yaklaşık yüz metrekare kullanım alanı bulunan ve ayrı mutfağı olması sebebiyle de biraz daha e, önem arz eden üç artı bir, üç balkonlu ayrı mutfaklı bir daire göstermeye geldim. Evet, şu an e, bugün sizlere bahsedeceğim biraz, e, biraz sonra detaylarıyla değineceğimiz dairemizin e, birçok artısı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi bulunduğu e, havuzlu sitenin oldukça bakımlı olması. E, şu an biz üçüncü katta yer alıyoruz. Bu kata çıkarken asansör kullanma imkanımız var. Yani aktif bir şekilde asansörü çalışıyor. Bunu e, kullanabilip e, üst kata doğru çıkabiliyorsunuz. Sitemiz toplam dört kattan itibaren oluşuyor. Biz şu an üçüncü katta yer alan üç artı bir ayrı mutfaklı olan dairemizi inceleyeceğiz. Öncelikle ben videoya tam orta bölümden salon kısmından başlamak istedim. Fakat dilerseniz şöyle dairemizin ilk önce giriş kapısına doğru götürelim. Sizleri oradan itibaren dairemizi gezmeye başlayalım. Dairemizin giriş kapısı, ana giriş kapısı bu şekilde. Çelik kapıdan girdikten sonra antre alanı L şeklinde oldukça ileriye doğru gidiyor. Zaten o açıyla size gösterdiğimde dairenin büyüklüğünü siz daha iyi anlamış olacaksınız. Şöyle gösterdiğimde oldukça uzun bir antre giriş alanımız burada söz konusu. E, girişten itibaren öncelikle e, yatak odalarını sizlere göstereceğim ve burada bir e, güzel ayrıntı ise her yatak odanın e, kendine ait bir balkon kullanım alanı söz konusu. Öncelikle birinci yatak odamızdan başlayacak olursak bu yatak odamız girişten itibaren sol tarafa bir şifonyer düşünülmüş. Üzerine bir televizyon konulmuş. Sağ tarafta bir adet yatak olabilen koltuk burada düşünülmüş ve sağ tarafta tekrar bir gardırop alanımız bulunuyor. Şimdi e, dairemizin içerisinde tüm pencerelerimizde P V C çift cam, aynı zamanda sineklik ve şöyle gördüğünüz gibi panjur sistemi de yer almakta. Buradan dışarıya doğru sokak hizasına doğru baktığımızda bulunduğumuz konumun ne kadar bakımlı olduğunu daha net anlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde Şöyle gösterelim hatta daha net anlaşılacak. Sokak hizasından şu an bir kat yukarıdayız. Tabii e, girişimizde kot olduğu için siteye giriş yaparken merdivenleri iniyoruz. Daha so- sonrasında ister merdivenleri ister asansörü kullanarak üst kata doğru çıkabiliyoruz. Şimdi bu yatak odamızın kendine ait olan kapalı bir cam balkon bölümü var ki zaten içerisinde hem karartma camlı bir kapalı balkon ve aynı zamanda tekrar güneş ışığını kırmak için de burada perdeler düşünülmüş. Bunlar hazırlanmış. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça uzun bir balkon bölümü burada var. Burası tabii çift kişilik bir yatak odası olarak kullanıldığında bu balkon sizlere yeterli olacaktır. Dairemizin iç özelliklerine baktığımızda ise kapılarda leke kaplamalı Amerikan kapılar, zeminde laminat parke çalışması ve özellikle salon kısmında ise spot aydınlatmalar yer alıyor. Şimdi antre alanımıza geldikten sonra sağ tarafa tekrar salon bölümüne doğru geçiş yapacağım. Bu arada tabii e, dairenin içerisindeki eşyaları da dikkatli bir şekilde incelemenizi öneririm. Çünkü bu dairemiz eşyalı olarak satılık. Ben e, videoyu açmadan önce, videoya başlamadan önce dairenin tüm odalarını gezdiğimde eşyaların, eşyaları gayet güzel, eşyalarını beğendik ve aynı zamanda tüm odalarda yine klima imkanı da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tüm odalarda klima var ve koltuk takımı, salon takımı, içeride kullanılan T V üniteleri vesaire hepsi hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çünkü şu an daha yeni durumdalar. Evet, e, salon kısmına baktığımızda oturma grubunu şu şekilde sizlere tarif edebilirim. Yine buradan e, birazdan yatak odasından sonra dışarı çıkacağımız balkon kullanım alanı söz konusu. Bu arada salonumuz hem koltuk takımını hem de yemek masasını e, sığdırabileceğimiz gibi gördüğünüz gibi oldukça geniş. Yaklaşık e, otuz beş metrekare büyüklüğünde bir salon kullanım alanı burada var. Bu gayet yeterli olacaktır ki zaten bahsettiğim gibi ayrı mutfak. Şimdi biraz şimdi de oraya giriyoruz. Ayrı mutfaklı olmasından se- olması sebebiyle salonda hiçbir şekilde ölü alan bulunmuyor. Mutfak kısmına girdiğimizde ise mutfak dolaplarını şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Bunlar tabii isteğe göre e, renk vesaire model değişikliği, bunlar daha sonrasında eğer istemezseniz yaptırabileceğiniz, değiştirebileceğiniz özellikler. Biz sadece şu an mevcutta kullanım şeklini sizlere tarif etmeye çalışıyoruz. Yine burada tabii mikrodalga fırın veya ankastre fırın kullanabilmeniz için de mutfak dolaplarının yerleri hazırlanmış. Şimdi mutfağı bitirdikten sonra tekrar antre bölümüne doğru çıkıyorum ve devam ediyorum. Tabii bu dairemiz içerisindeki e, antrenin geniş olması ve e, odaların birbirinden bağımsız olması da bir diğer e, güzel bir özellik olarak sizlere tarif edebilirim. Şimdi banyo kısmına geldiğimizde ise ortak kullanım alanlı banyomuz açıkçası e, normallere göre, standartlara göre oldukça büyük. Ben, ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Sol taraftan itibaren girişte bir çamaşır makinesi, termosifon bölümü, lavabo alanımız çok geniş ve karşı tarafta geniş ve içerisi şöyle iki kat olacak haliyle Bir duşakabin alanımız burada söz konusu. Banyo kullanım alanı gayet yeterli bir büyüklüğe sahip ve oldukça kullanışlı. Şimdi diğer yatak odamıza bakalım isterseniz. Bu yatak odamız karşı tarafta gördüğünüz gibi büyük bir boy, e, tek kişilik, yani yüz yirmiye ikilik bir yatak burada kullanılmış. Genç odasındaki en büyük yatak boyu burada kullanılmasına rağmen hemen sol tarafta e, gardırobı, sağ tarafta bir çalışma masası ve karşı tarafta şifonyer olmasına rağmen gördüğünüz gibi içeride rahat bir şekilde hareket etme imkanımız var. Buradan isterseniz bir balkonunu gö- size gösterelim. Şu an size göstereceğim cephe diğer cepheye doğru bakacağız. Buradaki sokak görüntümüz ise bu şekilde. Binaların birbirinden uzaklık mesafeleri oldukça geniş olduğundan dolayı burada çok güzel bir esinti imkanı da söz konusu. Havuz bölümünü en son göstereceğim. Buradan sadece bakış açımızı ve sitenin girişini sizlere gösterdiğimde ise böyle daha net anlaşılıyor olacaktır. Evet, şimdi balkon tarafını bitirdik. Diğer yatak odamıza doğru geçiş yapalım. Evet. Şimdi son olarak e, üçüncü yatak odamızı e, sizlere göstereceğim ve daha sonra videomuzu balkon bölümünde bitireceğim. Evet, çift kişilik yatak odamıza girdiğimde ise sol tarafta, hatta şöyle bir bakalım, altı kapaklı diyebilirim. beş altı kapaklı oldukça geniş bir gardırop, e, gardırobumuz burada yer alıyor. Hemen sağ tarafında çift kişilik bir yatak ve yatak başucu komodinleri ve isterseniz şu açıdan gösterirsem daha net anlaşılacaktır. Karşı tarafta yine bir şifonyer konulmuş. Üzerine bir televizyon bağlantısı yapılmış. Burada gördüğünüz gibi içeride çok rahat bir şekilde hareket edebileceğimiz alana sahibiz. Yine bu odamız içerisinde bulunan klimamız mevcut. Tabii klima e, tercihe göre e, kullanılabilir. Kış aylarında ben kullanacağınızı tahmin ediyorum. Çünkü yaz aylarında özellikle şu anda dairenin içerisi oldukça serin. Bunun sebebi her tarafından da rüzgar alıyor olabilmesi. Çünkü binalar birbirine yakın değil. Sokak mesafemiz oldukça geniş. Şimdi tekrar balkon bölümüne çıktığımızda ise yatak odasından dışarıya çıktığımız geniş bir balkon alanını bu şekilde gösterebilirim. Havuz kullanımımız hemen alt tarafta gördüğünüz gibi geniş bir havuz kullanım alanımız var. Burası ortak e, bir havuz kullanım alanımız var. Bu sitemiz içerisinde tabii e, videomuzun sanıyorum sonuna eklerim artık çünkü girişte çekmedik. Alt katta kullanılmakta olan e, spor odamız da bu siteye ait, e, burada oturan sakinlere ait kullanabileceğimiz bir spor salonumuzda yer alıyor. Bunun da görüntüsünü videomuzun sonunda ekleyeceğim. Şu an e, iç çekimlerini tamamladık. Biraz sonra alt kata indiğimde spor salonunda görüntüsünü videomuzun sonuna ekleyeceğim. Oradan da izleme şansımız var.
Evet, e, kısacası özetlememiz gerekirse bugün sizlere asansör kullanımı olan havuzlu bir site içerisinde bulunan üç artı bir e, ayrı mutfaklı ve üç balkonlu bir daire göstermeye çalıştık. Şu an bulunduğumuz konum Didim Efeler Mahallesi. Buradan e, Apollon Tapınağı'na e, altı yüz metre mesafede yer alıyoruz. Buradan e, sahilleri ve plajları kullanmak isterseniz ise araçla yaklaşık beş on dakikalık mesafelerde e, bulunuyor. Şu an bulunduğumuz konumdan Altınkum sahili üç kilometrelik bir mesafe sonrasında Altınkum sahiline erişebiliyorsunuz. Veya e, Mavişehir, Kırkevler, Sağtur plajlarında kullanma şansımız var. Buradan tabii e, toplu taşıma imkanları, alışveriş noktaları, e, banka ve A T M'lere de çok kısa bir sürede erişebileceğiniz konumda yer alıyoruz. Yazlık için, özellikle kalabalık aileler için yazlık kullanımı için birebir olan bir yer. Burayı çok rahat bir şekilde sizlere tavsiye edebilirim. Aynı şekilde Didim'e ulaşımınız e, hava yollarıyla olacaksa buraya en yakın e, havalimanlarımız İz-, İzmir Adnan Menderes Havalimanı yüz yirmi kilometre, Bodrum Milas Havalimanımız yetmiş kilometrelik mesafelerde yer alıyor. Didim'in içerisinden özellikle Altınkum sahilinden kalkan e, havalimanı transfer otobüslerini de kullanma şansımız var. Buraya tatil amaçlı geldiğinizde, geldiğinizde çok pratik bir şekilde Didim'e ulaşıp e, dairenizde konaklamaya başlayabilirsiniz ve buranın tadını çıkarmaya başlayabilirsiniz. Evet, benim e, sizlere tarif etmek istediğim özellikler bunlardı. E, umarım dairemizi beğenmişsinizdir. E, bulunduğumuz yeri e, ve yaptığımız tanıtımı beğenmişsinizdir. Bunlarla alakalı tüm sorularınızı aşağıda yazan iletişim numaralarından ve e, videomuzun yorumlar bölümünde isterseniz yorum bırakarak sorularınızı sorabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi e, videomuzun sonuna geldik. E, bu burası bittikten sonra spor salonunu izlemek isterseniz videomu biraz daha sardırabilirsiniz. Spor odasında görüntülerini eklemiş olacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan bir arada olmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.